Birazdan yaralı aileleri ziyaret edeceğiz. Hayatını kaybeden kişinin ailesini ziyarete gideceğiz. Bu olay nasıl gerçekleşti? Tüm ayrıntılarıyla ortaya çıkana kadar kimin ihmali, kimin kusuru varsa ve özetle gerçek suçlular bulunana kadar bu sürecin takipçisi olacağız. Çünkü bu işin sonunda maalesef bugüne kadar yaşananlar ya ölenlerin hatası olarak lanse edildi ya da dosyalar kapatıldı. Kim suçluysa, gerçek suçlular kimse ve kim onları kolluyor ve sahipleniyorsa ortaya çıkana kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sürecin, bu davanın takipçisi olacağız.
Yaşanan bu facianın yine karanlık noktaları var. Bir göçük kendi kendine durduk yere olmuyor. O maden işletmesinde bir önceki vardiyada aynı bölgedeki çalışmalar esnasında neler yaşandı? Yeni vardiyanın hemen başlangıcında neden göçük yaşandı ve bu göçüğün altında bu üç kişi nasıl kaldı? Bunların aydınlatılması için şu anda bir tahkikat yapılıyor. Savcılık soruşturması var. Bu nedenle savcılık soruşturmasında mutlaka vardiya defterleri, kayıtları, telsiz konuşmaları, bunların hepsi incelenecek. Bir bilirkişi heyeti savcılık yetkilileriyle birlikte, ilgili İSG uzmanlarıyla birlikte bu göçün yaşandığı yere girdiler ve bazı incelemelerde bulundular. Buradan görülüyor ki zayıf alanlarda, yani metal madenlerinde zayıf alanlarda kullanılan tahkimat sistemlerinin yine gözden geçirilmesi şart. Aynı zamanda jeomekanik raporları bu çalışma yapılan bölgeyle ilgili neler söylüyor? Bunların yine incelenmesi gerekiyor. Ve burada yine aynı Amasra maden faciasında olduğu gibi yine bir vardiya değişiminin hemen arkasında böyle bir facianın yaşanması yine soru işaretlerine yol açıyor.